Son nefesle beraber bütün insanlar inanacak. Evet, biz sizin kadar doğduk, büyüdük, yaşadık. Ama ezelde Rabbim böyle dilemiş. Evet, sen beğenmedin Musa'yı ama Allah öyle dilemiş. Sen beğenmedin İsa'yı ama Allah öyle dilemiş. Sen beğenmedin Muhammed'i ama Allah öyle dilemiş. Bugün de sen beğenmiyorsun. Ama Allah ezelde böyle dilemiş. Böyle takdir etmiş. Bu kadar. Evet, Allah'ın hükmünü değiştirebilecek bir güç olmadığına göre Allah dilemiş, Musa Allah'ın peygamberi bitmiştir. Allah dilemiş, Resulullah Allah'ın peygamberi bitmiştir. Bugün Rabbimiz dilemiş, kulunu elçisi olarak seçmiş. Evet, biz Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi'yiz. Gün olacak öleceğiz. Ama sonsuza dek bu gerçek değişmeyecek. Evet, mahşerde Allah'ın huzurunda toplaşacağız. Firavunlarla beraber, Nemrutlarla beraber, Ebu Cehillerle beraber, bu zamanın Firavunlarıyla, Deccal güruhuyla beraber, inkar eden bütün küfür güruhuyla beraber, bu zamanda gelmeyecek diyenler, öyle bir şey yok siz işinize bakın diyenler, gelse biz size haber veririz işinize bakın diyenler, evet, mahşer günü Allah'ın huzurunda görecekler. Evet, bu şahıs Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi mi değil mi? Evet, uyarıyoruz, uyarıyoruz, uyarıyoruz.